Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir yerden sonra gelen teybimin tanıtımını yapacağım size. Evet, Pıoneer D yirmi sekiz çift sıfır U I teybimin e, ilana koydum, sattım onu. E, şimdi de bir abimden aldığım, e, o da sıfır kutusunda Kenwood B T üç yüz dört, üç yüz dört demişim, üç yüz altı e, teybini bana gönderdi. Sağ olsun. Cihaz tertemiz çıktı. Sıfır neyse o yani. Özelliklerinden kısaca bahsedeceğim teybin. Ee, menüden başlayalım. Orta tuşa bastığımız zaman flash'ımı da açayım. Ben güzel stretch çektim. Ekran çizilmesin diye. Orta tuşa basıyoruz. Karşımıza işlev ses kontrol geliyor. Amfimiz, e, teybimiz üç amfi çıkışlı. E, üç yol veya iki yol olarak kullanabiliyoruz. E, zaten en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Abi kaç yol kullanacağız teybi? E, öncelikle amfiniz eğer tek amfi ise e, bunu en fazla iki yol kullanabiliyorsunuz. Bas ve orta ses, yani mid sesleriniz olarak iki, iki kullanabiliyorsunuz. iki yol kullanabiliyorsunuz. Veyahut mid sesler ve tiz sesler. Bir kanala, iki kanala mid range'i bağlıyorsunuz. Diğer kalan iki kanala da tweeter'larınızı giriyorsunuz. Bassız bir şekilde çalıyor. Bu da iki yol olmuş oluyor. Eğer bas da girerse devreye üç yol aktif olmuş oluyor. Bu sistem böyle gidiyor. Yani ee, bende şu anda tek amfi var. Mid range'ler ve bas olarak ee, kullanıyorum. İleride de inşallah tweeter amfisi aldığım zaman tweeter'larıma da ekstra bir amfi daha ekleyeceğim. Tweeter'ları da ona bağlayacağım. Ee, şu anda ben teybime bağladım tweeter'ları ama çok e, iyi performans vermiyor arkadaşlar. E, onu öyle söyleyeyim. Çok kısık çalıyor yani tweeter'lar. Performansı az oluyor. R M S değeri düşük olduğu için. Ama ayrı bir amfiye geçtiğimiz zaman tabii ki de R M S değerleri yükselecektir. Kesimlerinizi de doğru bir şekilde yapacaksınız demektir. Velhasılı e, teybimiz çok güzel bir teyp. Yani Pioneer'dan sonra e, Kaliteli ses almaya başladım. Sesleri yüksek seslerde bozmuyor. Kendisini, kendisi filtreliyor. E, amfi ayarını doğru yaptığınız sürece. Gerçi amfiden e, arkadaşlar amfi ayarınızı full yapıyorsunuz veya bazılarında flat oluyor. Flat'a çekiyorsunuz. Ve daha sonra amfide, teypte ilk yapacağınız iş ses kontrole giriyoruz. Amfide ayarlarımızı sıfırladıktan sonra, yani flat konumuna getirdikten sonra X over, X üzeri ayarları var. Burada tweeter iki yol kullandığım için şu anda ön E P F, arka E P F, subwoofer var. Zaten ön arka e, bunlar midrange'e ait. Tweeter'ı frekansı on kilohertz. Yani on kilohertz'in üstünü çaldırıyor bize. Ön E P F önün frontu. Front ön yani. Bunu iki yüz yirmi hertz. iki yüz yirmi hertz'in altını okuma diyoruz. Yani bas tonlarını okuma. Orta sesten sonrasını oku. Yani midrange'lerin özelliği bu. Ben iki yüz yirmi yaptım. iki yüz yirmide midrange'ler rahat çalıyor. yüz seksen de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Arka E P F'de yine aynı şekilde arka hoparlörlerinizle alakalı bu da. O da aynı şekilde eşitliyorsunuz. Subwoofer L P F, subwoofer'ın L P F'si de doksan hertz'de kalması makul. yüz de yapabilirsiniz, doksan da yapabilirsiniz. Ne kadar alt frekansa inerse arkadaşlar o kadar sisteminiz yorulur, akünüz yorulur. Alt frekans okumaya başlar basınız. Onun için doksan hertz idealdir. Buradan çıktık. X üzerini tamamladık. Hoparlör boyutu var. Hoparlör boyutunu bir sefer yapacağız. Boyutu on sekiz santim olacak. Eğer bunu değiştirirsek e, X üzeri ayarlarımız da değişiyor. Yani her santim için ayrı bir ayar yapmamız gerekiyor. Tweeter'da küçük yapıyoruz. Arkalarda on sekiz santim. Bu şekilde hoparlör boyutumuz. Ses efektlerini ben hiç tavsiye etmiyorum. Yani yüksek seslerde bozulma yapıyor. Sadece ses rekonstrü bunu açıyorum ben. Bu da yüksek seslerde düzenleme yapıyor. Alan iyileştirme kapalı. Ses gerçekleştirici kapalı. Aşama ek, bu da kapalı. Sürüş eko açık. Bunda ses daha kuvvetli çalıyor. Yani yoldaki yol sesinizi, e, yüksek hızlarda yol sesini almıyor içeriye. Yani daha güçlü çaldırmayı sağlıyor.
Buradan da çıktık. Ses offset. Bu da e, Pioneer'lardaki sıla ayarı gibi düşünün. E, düşük seslerde sesi arttırabiliyor. Ama sesi atıyorum full yaptınız. Bunun bir artısı olmuyor. Bu da ikide kalabilir. Balans, bunlar zaten sağ sol ayarı. Sıfırda kalacak. Ön arka balans. Ön arka e, bu da şey. Ön arkaya getiriyor sesi. Subwoofer ayarı açık kapalı yapabiliyoruz. Loudness ayarı ikide kullanıyorum ben. Ona göre de equalizer ayarımı, tizlerini az bir şey kısıyorum. Onun dışında nereye geldik? Ses kontrolde araç ayarları var. Araç tipi. Eğer aracınız sedansa tam boy yapıyorsunuz. Ee, eğer aracınız hatchback ise orada e, ona göre kompakt var. Kompağı ayarlıyoruz. Bu da e, hoparlörlerinizin nerede olduğunu gösteriyor. Yani kapıda mı bağlı, arka bagajdan mı bağlı. D T A ayarı, bu da e, hoparlörlerinizin size olan uzaklığı. Kaç santim uzaktaysa. Ama ona da gerek yok yani. Sıfırda kalıyor hepsi. Evet, ses kontrolde ayarlarımız bu kadar. Ekran ayarları var. Ayrı ayrı renk seçebiliyoruz. Tüm bölgelerin rengini değiştirebiliyoruz. Şimdi ışıktan dolayı renk çok belli olmayabilir. Her türlü rengi yapabiliyoruz burada. Ben gök mavisi kullanıyorum. Ayrı ayrı da ayarlayabiliyoruz. Bölge bir. Mesela ekran rengi ayrı yapabiliyoruz. Tuş renklerini ayrı yapabiliyoruz. Mesela ekran rengini ılık renk yapabiliyoruz. Beyaz da kalabilir ekran. Kısma özelliği var. Açık yaptığımızda kısıyor. Kapalı yaptığımızda ekranı aydınlatıyor iyice. Gece gündüz modu var. Metin kayma. Otomatik yapabiliyoruz. Tek yapabiliyoruz. Böyle. Evet.
Burada ayarlarımız bu kadar. Dediğim gibi hiç amfiyi çekmeyeceğim. Çünkü amfide ayarları flat durumuna getiriyorsunuz. Ee, gain ayarıyla sadece oynayacağız. Gain ayarını da aşırı açmayacağız. Tape'in volt, R C A volt çıkışı üç buçuk volt. Ee, amfide de ona göre, yani R C A şeyde, e, amfinin gain'inde kaç volt yazıyorsa ona göre açacağız. Yani çok açarsak otuz beşe geldiğinde sesi veya otuz, otuz üç, otuz dörtlere geldiğinde sesi aşırı bozuyor. Onun için yarıdan biraz daha kısık yapacağız. Yani çeyrek kadar daha kısacağız sesi. Gain'ini. O zaman kıstığımız zaman ayarları da düzgün yaparsak teybin ayarlarını güzel bir şekilde sesimizi alıyoruz. Ee, şimdi ufak da bir dinleti yapmak istiyorum ama e, telife girer video. Onun için çok kısa bir şey açacağım. Mesela şunu açacağım. Sesi duymanız açısından ileri sarıyorum.
Gibi yürüdüm biraz, seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti.
Evet, son olarak da uygulamanın e, yani tele, e, teybin telefon uygulaması da var. E, onu da göstermiştim zaten. Diğer videolarımda görürsünüz. Kenwood Tape incelemesinde var uygulaması. Onun dışında equalizer'ı göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Kolay Echo diyoruz. Şey, kolay Echo değil pardon. Manuel Echo. altmış iki hertz'de başlıyor. Bu bas, e, bas frekansıdır. on altı kilohertz'den başlayacağız. Artı üç yaptım. on kilohertz artı üç. altı, altı nokta üç kilohertz artı iki. dört kilohertz artı bir. iki buçuk kilohertz sıfır. Bunu eksi bir de yapabiliriz. bir nokta altı kilohertz eksi bir. bir kilohertz sıfır. altı yüz otuz hertz artı bir. Bunlar orta sesler. dört yüz hertz artı bir. iki yüz elli hertz eksi iki. Yavaş yavaş bas frekanslarına geliyor. yüz altmış hertz eksi iki. yüz hertz eksi iki. altı nokta altmış iki buçuk da eksi üç. Bunun bas genişletmesi var. Bu da kapalı olacak.
Evet arkadaşlar. İnşallah güzel bir anlatım olmuştur. Ee, beğenirseniz ve yazarsanız nasıl anlatım yaptığımı sevinirim. Yani elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Ee, sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Ee, yani inşallah faydalı oluyorumdur. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı, görüşlerinizi mutlaka yazın. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın.